Kulp'ta badem ağaçları çiçek açtı. Kulp ilçesinde havanın mevsim normallerinin üzerinde seyretmesiyle Kulp ilçesi merkezi ile ilçenin güney kısmında bulunan birçok köylerde badem ağaçları çiçek açtı. Baharın erken geldiğini ifade eden vatandaşlar da erken açan badem çiçeklerinin bereket getirmesi temennisinde bulundu. Kulp'ta badem ağaçları erken çiçek açtığını söyleyen ilçe sakinlerinden Gürge Aydoğdu, "Her yıl Mart ayının 15'inden itibaren badem ağaçları çiçek açardı. Bu yıl ise havaların iyi olması neticesinde, badem ağaçları erken çiçek açtı. Don olayı yaşanmazsa, çok bereketli bir yıl olacağı kanaatindeyim." dedi. Badem ağaçlarının çiçek açması baharın gelişini simgelerken, badem ağaçlarının çiçeklerine yoğun ilgi gösteren arılar da polen toplamak için işbaşı yaptı.